Merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizlerle birlikte rexxi modifiye edeceğiz. Ya, biliyorum bu havalar çok fazla video falan çekemiyorum ama e, sebebi de var, çünkü Orta Doğular dershanesine de gidiyorum, o yüzden okul başladığı zaman bu biraz daha azalır. Orta Doğular dershanesinde hatta üçüncü sınıftayım. Yani neyse, hemen şimdi hemen şimdi şu turbolarla falan şu bu videoya başlayalım. Başta turbo taktıracağım. Bunu satın alalım. Tamam. Sonra arkadaşlar spor lastiği taktıracağım buna. Tamam. Turbo niye gitti? E şu turbo bu işte. Ayarlamak diyelim bunu. Heh. Sonra arkadaşlar bu egzoz, egzoz sesi falan hep takacağız. Bu hava soğutucu mesela. Hızlı şanzıman. Ne bileyim, fren. İşte egzoz ayarlama. Bunların hepsini şimdi arabaya gelmiş olması lazım. Bir bakayım tekrardan. Evet, hepsinin gelmiş olması lazım. Şimdi şu dıştaki parçalarımızı da bir değiştirelim arkadaşlar. Şunu iyice parlaklaştırayım şu şekilde. En yüksek bu kadar yapabiliyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi parçalardan başlayalım. İlk olarak şuraya hangisi uyum sağlar? Şu mu? Şu mu? Bir de bu mu arkadaşlar? Bu daha iyi oldu. Şimdilik şunlara bir bakacağım arkadaşlar. Bu olur arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Birden fazla far var. Şu yan tampona da bir bakalım arkadaşlar. Yan bura arka olması lazım. Evet, arka. Arkadaşlar şu daha güzel olmuş, ışıklı ışıklı. Bunu aldım. Şimdilik. Bunlar neymiş? Bakayım arkadaşlar. Ha. Bu, bu yan tamponlar, tamam. Şöyle durursa arkadaşlar. Tam çarpışmada daha iyi ama offroad yaparken yere sürter. O yüzden bu daha iyi. Hem aşağıda çarpışmaya karşı bir şey olmaz. Hem de offroad yaparken sürtmezdi. Bu olsun. Şimdi gelelim şu kaputumuza. Kaputu da böyle bırakacak değiliz. Bakalım şu kaputlara. Arkadaşlar şu daha havalı gösterdi ve daha güzel durdu. Bunu taktım. Şimdi bir de arkadaşlar şunlardan da tepeye bir takalım bakalım nasıl duracaklar.
Şöyle taktığım zaman arkadaşlar şu arkadaki bak yük falan koyduk mu bu şekilde düşmez. Bu olmuş bu. Bu çok güzel oldu. Tamam. Bu da tamam. Ben parlak yapamıyorum ya. Bu kadar parlak yapabiliyormuşum. Şimdi Türk bayrağı takacağız tabii ki arkadaşlar. Türk bayraksız olur mu? Olmaz. Şöyle bir arabayı bir tutalım. Neredeymiş bakayım bu Türk bayrağımız? Bakayım, bulamadım. Neden bulamadım? Geçtim mi yoksa? Yoksa yok mu? Arkadaşlar geçtim herhalde ben onu ya. Yok arkadaşlar, o yüzden Türk bayrağı takamayacağız. Arkadaşlar bu bizim eski arabamızın plakası. Yani önde de aslında var, bu dursun. Ne yapayım ben şimdi? Hadi bu dursun. Şimdi şuradaydık ya, ne ara gittik oraya ya? Bayraklar. Bunu da yapmıştık. Şimdi ışıklarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar bu ışıkları bir de rengini kırmızı yapabilirsem. Şöyle. Gayet de güzel oldu aslında. Ama bir de arkadaşlar polis olur. Bu şekilde bana çarpmazlar da. Neyse geçelim. Jantımıza. Hı. Başta arkadaşlar üzerine Kayra Pro diye yine yazacağız. Sen arkadaşlar ön teker değil mi? Arka teker arkadaşlar maşallah. Offroad yaparken iyi sürtecek o. Heh, tekerin boyutu şuydu. Tamam. Üzerine bir de Kayra Pro yazdık mı? Büyük harflerle olsun arkadaşlar. Tamamdır arka tekerimiz. Ön tekerimize doğru gitmiş de. Ön tekeri daha ayarlamadık o kısmını. Ön tekerinkinde şimdi. Bu arada arkadaşlar ön tekerin ön tekeri sürmeyin. Şimdi tekrardan şu V'yi alalım. Bakın arkadaşlar bu V'deyken arka tekerde, bu F'deyken de ön tekeri kontrol ediyoruz. Bunu da biraz küçük. Bunu deminki bir öncekinde ortadaydı. Biraz daha sanki şöyle. Evet tamam, bu da oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim motorumuza. Motorumuzu biraz güçlendirelim. Şimdi motor diyelim. Şu olsa iyi olur. Ötekiler şimdi fena hız yapıyor. Durmakta sıkıntı çekiyorum. Diğerleri halen daha duruyor değil mi? Turboyu tekrardan on motora göre ayarladık. Şimdi tekrardan bir o turboyu bir kontrol edeyim. Evet arkadaşlar, bu videomu beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Derken arkadaşlar videoyu bitiremedim, kusura bakmayın. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.